Onlar kolay. Gözü yiyen Fatih Tezcan'ın teklifini kabul ederdi. Var mı gözü yiyen onu bu ülkede? Siz şahitsiniz. Ne dedim? bin dokuz yüz yirmi üç ve hatta bin dokuz yüz sekiz, bin dokuz yüz otuz bir Mart vakası diye çocukları öyle ezberleten, kakalanan on üç Nisan darbesi. Osmanlı İmparatorluğu Devlet Başkanı'nın Selanik'ten gelen terör örgütü çete tarafından, hareket ordusu denen çete tarafından indirilmesi. on dört gün sonra yirmi yedi Nisan'da da Alatini Efendi'nin Şemsi Paşa, Şimon Zivi, Mustafa Kemal'in ilkokulunun sahibinin köşküne kapatılması, sürgün edilmesi hadisesinden itibaren gözü yiyen varsa yayınlasın bunu her yerde. Var mısınız yüz seneden beri Türkiye'deki tüm ordu ihaleleri, askeri ihaleler, tüm şirket ihaleleri, tüm Milli Eğitim Bakanlığı ihaleleri, tüm para akışları, tüm banka komisyonları akışları. Hadi yüz seneye yatıralım hadi. Vallahi ve billahi şerefim ve namusum üzerine yemin ederek söylüyorum size. Ülkenin geleceği yeri tahmin edemez. Herkes saygılı olacak mı? Karara herkes saygılı olacak. Neyse o. Adnan Menderes. Hırsız mı çıktı? Hırsız diyeceğiz. İyi ki gebermiş diyeceğiz. Benim için şehit gibidir. Hadi yiyor mu? Mustafa Kemal'in hangi arkadaşı cihat için Türk devletine gönderilen paraları kumarda yedi? Hadi Mustafa Kemal'in atadığı hangi İçişleri Bakanı'nın eroin fabrikası vardı İstanbul Çengelköy'de? Hadi Mustafa Kemal'in izin verdiği Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın başkanı Fethi Okçer. Niye biz geldiğimizde bu yolsuzluğu bitireceğiz dedi. Mustafa Kemal döneminde yapılan yolsuzluklar. Var mı lan gözü yiyen bu ülkede bunu kabul edecek? He? Sizi kurnazlar sizi. Mustafa Kemal'le beraber İslam düşmanı bir yapılanma oldu diye Mustafa Kemal'e küfür ettiği halde destek verenler. Hadi cevap vereyim. Hadi cevap verin. Hadi ne diyor Rusya o zaman gönderdiği internasyonel bildirisinde? Mustafa Kemal Atatürk diyor Kemalizmmiş bizim seveceğimiz bir şey değil ki. Burjuvazi diyor İngilizler kurdurdu zaten diyor. Ama diyor İslam karşıtı olması hasebiyle diyor destekleriz diyor. Sen D H K P C'lerin, bu aşırı sol radikallerin Atatürk'e ettikleri küfürleri biliyor musunuz siz? Hiç kimse dindarlar öyle bir küfür etmez diyor. Ben ömrümde hiç etmedim ya. Edeni tersledim ben. Ki hala buradan da söyleyeyim de gerizekalı açıklar mahkemede Fatih Tezcan diyor ki Atatürk'e hakaret etmek davaya ihanettir. Aa işte geri vites yaptı falan. Arabada da kullanamıyorum ben. R'yi bilmiyorum. R'yi ismimin başında Fahri var benim. Babam vefat ettiğinden dolayı Fahri'yi kullanmıyorum. Fahri Fatih Tezcan. Ben R'yi o Fahri'de bir kere kullanıyorum, sonra bir daha kullanamıyorum hayatta ben. Bilmiyorum. Geri vites yok bende. Ben ne diyorsam ben öyle inandığım, güvendiğim için. Gözün yiyen bunu kabul ediyor mu bunları? Gel bin dokuz yüz altmış ihtilalinden sonra verilen şeylere bakalım mı? He? İhalelere bakalım mı? Koç Holding'in, Koç grubunun Ankara'da bir tane bakkalı vardı. Şimdi Türkiye'nin ekonomisinin yüzde onunu yönetiyormuş. Ne yapar? Milyarlarca dolar yapar. Yüz milyarlarca dolar yapar. Hadi girelim mi Koç grubuna? Sabancı o topraklar Adana nasıl verir devlet tarafından? Girelim, yüz sene yatıralım. Yiyen var mı diyorum ya? Gözü yiyen var mı?